Arkadaş intihar etti. Bu arada benim YouTube kanalımdan gelen olmuş. Aboneyim demiş. YouTube kanalımdan gelmiş. Neyse biz silahımızı aldık falan filan, hemen o yönetim binasına gideceğim ben o askerlerin hepsini öldüreceğim. Ananızı ağlatacağım oğlum sizin ananızı. Daha çok param olsaydı bomba alırdım ama 200K bu bomba. Niye o kadar para veriyorum? Testere de aldım, keseceğim onları. Hadi. Şuralara iyi kullanmamız lazım. <laughs> Birbirlerini öldürdüler salaklar. Öldü. Başka nereden sıkıyorlar? Testereyle alacağım onları. C4 yerleştireceğim oraya. Tam bu öldü. Bu da öldü. Size diyorum. O binayı patlatmaya aklınıza bile geçirmeyin diyor. Bana diyor binayı patlatamazsın falan filan. Neyse ben kaçıyorum, öleceğim lan, öleceğim. Öldüm işte. Öldüm ya. Oraya tekrar gideceğim ben abi. Oraya gideceğim ben. İşte bizim özel silah da şu an saklıyorum. Binaya gittiğimde göstereceğim. Baylar bu arada o askerler yeniden spamlanmış. Benim acilen onları şey yapmam lazım, öldürmem lazım. Aa, duruyorlar lan mal gibi. Yukarıdaki daha harekete geçti ama. Zırh var oğlum. Bomba işte bunu almıştım. 200 kaya. Aa ölmedi. Bomba patladı lan anda. Yerleştirildi. C4 buraya yerleştirilmiş, tamam. Yukarıya falan da yerleştireceğiz. Patlayacak buraya. En iyisi dayaklı. C book da yapılıyor, tamam. Nereden sıkıyorlar lan? Gavur gibi tarıyorlar.
Onun sikeyim, oradaymış. Ölüyorum ölüyorum. Oğlum ben bu canla giremem bu araya. Ben burayı halledemem. Cana baksana abi. Aha. Öldüm. Neyse bugünlük videoda bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.